Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, çok değerli ceza hukukçusu meslektaşlarım, bu dersimizin konusu sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suçu, yani Türk Ceza Kanunu'nun 118. maddesi. Türk Ceza Kanunu'nun 118. maddesine göre bir kimseye karşı bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, sendikanın faaliyetlerine katılmaya veya katılmamaya, sendikadan veya sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak amacıyla cebir veya tehdit kullanan kişi 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Cebir veya tehdit kullanarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla bir sendikanın faaliyetlerinin engellenmesi halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Yani arkadaşlarım, Türk Ceza Kanunu'nun 118. maddesiyle sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suç haline getirilmiştir. 118. maddede düzenlenen sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suçu hükümet tasarısında TBMM Alt Komisyonu tarafından hazırlanan TCK tasarısında da bulunmamaktaydı. Daha sonra bu metin kanuna ilave edilmiştir. Bu madde değerli arkadaşlarım iki ayrı suçu düzenlemektedir. Birincisi, bir kimseye karşı bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, sendikanın faaliyetlerine katılmaya veya katılmamaya, sendikadan veya sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak. Bir diğeri ise sendikanın faaliyetlerinin engellenmesi suçudur. Anayasanın 51. maddesine göre değerli arkadaşlarım, çalışanlar ve işverenler üyelerinin çalışma ilişkilerinde ekonomik ve sosyal hak ve menfaatleri korumak ve geliştirmek için önceden izin almaksızın sendikalar ve üst kuruluşlar kurma, bunlara serbestçe üye olma ve üyelikten serbestçe çekilme haklarına sahiptir. Hiç kimse bir sendikaya üye olmaya ya da üyelikten ayrılmaya zorlanamaz. Sendika kurma hakkı ancak milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlak ile başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması sebepleriyle ve kanunla sınırlanabilir. Sendika kurma hakkının kullanılmasına uygulanacak şekil, şart ve usuller kanunda gösterilir. İşçi niteliği taşımayan kamu görevlilerinin bu alandaki haklarının kapsam, istisna ve sınırları gördükleri hizmetin niteliğine uygun olarak kanunla düzenlenir. Sendika ve üst kuruluşların tüzükleri, yönetim ve işleyişleri Cumhuriyet'in temel niteliklerine ve demokrasi esaslarına aykırı olamaz denilmektedir. Şu anda birden çok sendikaya üye olma hakkı da verilmektedir.
Anayasanın 51. maddesindeki bu temel hak, yani sendika hakkının ihlal edilmesi, suç teşkil eden eylemlerin ihlal edilmesi 118. maddede suç haline getirilmiştir. Değerli arkadaşlarım, sendikalar 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu, 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu, 6356 bu iki kanunda düzenlenmiş. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu 2 Taksim 1 G maddesine göre sendika, işçilerin veya işverenlerin çalışma ilişkilerinde ortak ekonomik ve sosyal hak ve çıkarlarını korumak ve geliştirmek için en az 7 işçi veya işverenin bir araya gelerek bir iş kolunda faaliyette bulunmak üzere oluşturdukları tüzel kişiliğe denilmektedir. Burada konfederasyon ise değişik iş kollarında en az 5 sendikanın bir araya gelerek oluşturdukları tüzel kişilik olarak tanımlanmıştır. 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu 3. maddesine göre de sendika, kamu görevlilerinin ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek için oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kuruluşları, konfederasyon ise değişik hizmet kollarını da bu kanuna tabi olarak kurulmuş en az 5 sendikanın bir araya gelerek oluşturdukları tüzel kişiliğe haiz üst kuruluşları ifade etmektedir. Bu düzenlemelerden anlaşılacağı üzere işçilerin kurduğu sendikalar, 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu, kamu kurum ve kuruluşlarının işçi statüsündeki bir kadro veya pozisyonda daimi surette çalışan, adaylık veya deneme süresi tamamlamış kamu görevlilerinin kurdukları sendikalar ise 4688 sayılı yasaya göre faaliyette bulunmaktadır. Türk Ceza Kanunu 118. maddesiyle gerek 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'na, gerekse 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikalar Kanunu'na tabi kimselerin sendikal haklarının kullanılmasının engellenmesi suçu düzenlenmiştir. Anılan maddeyle işçiler ve kamu görevlileri arasında da herhangi bir ayrım söz konusu değildir değerli arkadaşlarım. Madde ile korunan hukuki değer sendikal hakların kullanılmasının engellenmesidir. Dolayısıyla sendikal haklar bağlamında bir kimsenin bireysel olarak bir sendikaya girmeye veya girmemeye, sendikal faaliyete katılma veya katılma iradesi söz konusudur. Bir başka ifadeyle burada bireysel sendika haklarının kötüye kullanılması özgürlüğü korunan hukuki yarar niteliğindedir. Bireysel sendika özgürlüğü, bireylerin serbestçe sendika kurma veya kurulmuş sendikalara üye olma özgürlüklerini ve aynı zamanda bireylerin sendikalara girme ve girmiş oldukları sendikalardan ayrılma haklarını ifade etmek için kullanılmıştır.
İkinci fıkrada düzenlenen suç bakımından korunan hukuki değer, anayasada güvence altına alınan sendikal hakların kullanılması özgürlüğüdür. Sendikalar kural olarak anayasaya, kanuna ve tüzüklere göre faaliyette bulunurlar. Dolayısıyla burada korunan hukuki yarar sendika özgürlüğüdür değerli arkadaşlarım. Suçun faili herkes olabilir. Suçun objektif unsurlarına geçelim. Fail noktasında herkes fail olabilir. Burada bir özgü suç düzenlemesi söz konusu değildir. Mağdura bakalım. Türk Ceza Kanunu 118. maddesinin 1. fıkrasındaki sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suçunda mağdur, bir sendikaya üye olmak veya sendikanın faaliyetlerine katılmak, sendika veya sendika yönetiminde görev alma hakkına sahip olan kimselerdir. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu 17. maddesinin 1. ve 2. fıkrasına göre 15 yaşını dolduran ve bu kanun hükümlerine göre işçi sayılanlar işçi sendikalarına üye olabilir. Bu kanun anlamında işveren sayılanlar işveren sendikalarına üye olabilir hükmü yer almaktadır. Aynı maddede üyeliğin kazanılması için gerekli şartlar düzenlenmiş. Maddenin 3. fıkrası bir anlamda Türk Ceza Kanunu 118. maddesinde tekrarı niteliğindedir. Bu maddeye göre sendikaya üye olmak serbesttir. Hiç kimse sendikaya üye olmaya veya olmamaya zorlanamaz. İşçi veya işverenler aynı iş kolunda veya aynı zamanda birden çok sendikaya üye olamaz. Ancak aynı iş kolunda veya aynı zamanda farklı işverenlere ait işlerde çalışan işçiler birden çok sendikaya üye olabilir. İşçi ve işverenlerin bu hükme aykırı şekilde birden çok sendikaya üye olmaları halinde sonraki üyelikler geçersiz sayılır hükmü yer almaktadır değerli arkadaşlarım. 6356 sayılı kanunun 17. maddesine benzer bir düzenleme 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu'nun 6. maddesinde ele alınmıştır. Anılan maddeye göre sendika ve konfederasyonlar önceden izin almaksızın serbestçe kurulur. Sendika kurucusu olabilmek için en az 2 yıldan beri kamu görevlisi olarak çalışmak yeterlidir denilmektedir. Buradan anlaşılacağı üzere tüm kamu görevlileri kural olarak sendika üyesi olabilirler. Hangi kamu görevlilerinin sendika kurup sendika üyesi olamayacağı hususu aynı kanunun 15. maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nde çalışan kamu görevlileri, yüksek yargı organlarının başkan ve üyeleri, hakimler, savcılar ve bu meslekten sayılanlar, bu kanun kapsamında bulunan kurum ve kuruluşların müsteşarları, başkanları, genel müdürleri gibi yine kanunda ifade edilmiş kişiler, Yüksek Öğretim Kurulu başkan ve üyeleri, denetleme kurulu başkanları, gibi kanunda sayılmış kişiler, mülki idare amirleri, silahlı kuvvetler mensupları, Milli Savunma Bakanlığı ile Türk Silahlı Kuvvetleri kadrolarında çalışan sivil memurlar ve kamu görevlileri, MİT mensupları, kamu kurum ve kuruluşlarının merkezi denetim elemanları, emniyet hizmetleri sınıfı ve emniyet teşkilatında çalışan diğer hizmetler sınıfına dahil personel ile kamu kurum ve kuruluşlarının özel güvenlik personelleri, ceza infaz kurumunda çalışan kamu görevlileri sendikaya üye olamazlar. Değerli arkadaşlarım, Türk Ceza Kanunu 118 Taksim 1. maddesine düzenlenen bireysel sendika özgürlüğü suçunun mağduru kural olarak tüm işçiler ve istisna tutulmayan kamu görevlileri olabilir. Sendikaya üye olma hakkı olmayan bir kimsenin bu suçun mağduru olması söz konusu değildir. Yine 118. maddenin 2. fıkrasında düzenlenen sendika faaliyetinin engellenmesi suçunun mağduru ise sendikanın yöneticileri, kendilerine karşı cebir veya tehdit kullanan ya da kendisine karşı hukuka aykırı bir davranışta bulunan gerçek kişi veya kişiler, bu suçun suçtan göreni ise, suçtan zarar göreni ise sendika tüzel kişiliğidir. Suçun konusu bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, sendikanın faaliyetine katılmaya ve katılmamaya, sendikadan veya sendikadaki yönetimdeki görevinden ayrılmaya ya da ayrılmamaya yönelik olarak cebir kullanılan ya da tehdit edilen kişinin karar verme ve irade hürriyetidir. Hareket unsuruna bakalım. Objektif unsurlar içerisinde Yargıtay'a göre suç, failin mağduru bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, bir sendikanın faaliyetlerine katılmaya veya katılmamaya, sendikadan veya sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak için cebir veya tehdit kullanılmasıyla oluşur. Kanun maddesinde kullanılan cebir, fiziki güç kullanılması anlamına gelmekte. Tehdit ise manevi cebir niteliğinde olup mağdurun bireysel sendika özgürlüğünü kullanması yolunda iradesini sakatlayan, sendikal haklarını kullanması veya kullanmaya devam etmesi neticesinde kendisinin veya yakınlarının bir zarara uğratılacağını bildiren, belirli bir boyuta ulaşmış ve kolayca kurtulma olanağı bulunmayan her türlü davranıştır. Bu suçun oluşabilmesi için amacın gerçekleşmesi, bir başka ifadeyle kişinin sendikaya üye olmaktan veya faaliyetlerine katılmaktan vazgeçmesi veya sendikadaki görevinden ayrılması zorunlu değildir. Bu amaçla mağdura karşı cebir veya tehdit kullanılması suçun tamamlanması için yeterlidir. Bu sebeple suç bir tehlike suçu olarak karşımıza çıkmaktadır. 118. maddenin 1. fıkrasında sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi fiili suç olarak düzenlenmiştir. Suçun oluşması için failin mağdurun bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya, bir sendikanın faaliyetlerine katılmaya veya katılmamaya, sendikadan veya sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak amacıyla ona karşı cebir veya tehdit kullanması gerekir.
Bu maddenin birinci fıkrasındaki suçun oluşabilmesi için ortada usulüne uygun olarak kurulmuş bir işçi veya işveren sendikası olması gerekmektedir. Sendikalarla ilgili yukarıda açıklama yapıldığı için tekrar bir açıklama yapmıyoruz burada değerli arkadaşlarım. Sendikanın olması da yeterli değildir. Mağdur bu sendikaya üye olmak istemekte ve bu sendikanın faaliyetlerine katılmak istemekte, ancak fail cebir veya tehditle mağdurun bu isteğini yerine getirmesine engel olmakta, onun iradesini sakatlamaktadır. Veya mağdur mevcut sendikaya üye olmayı ve onun sendikal faaliyetlerine katılmayı istememekte veya üyesi bulunduğu sendikadan veya sendika yönetimindeki görevden ayrılmayı istememekte. Buna karşın fail mağdurun iradesine aykırı olarak davranması için onu zorlamaktadır. Örneğin bir sendika kendisine yapılan sendika iş bırakma uygulaması yapmak istemekte ancak mağdur bu iş bırakmaya katılmak istememektedir. Bu sendika yandaşları mağduru bu konuda zorlarlarsa bu suç oluşacaktır. Maddede sendika yönetimindeki görevinden ayrılmaya zorlamak amacıyla kişiye karşı cebir veya tehdit kullanılması suç olarak düzenlenmişken, sendika yönetimine aday olmak istemeyen bir kimsenin aday olması için ona baskı yapılması sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suçunu oluşturmaz. Şartları varsa tehdit veya cebir suçu kapsamında bu durum değerlendirilebilir. Buradaki hareketler değerli arkadaşlarım bir arada yapılması suçun oluşması için zorunlu değildir. Yalnızca birisi icra edildiğinde suç oluşur. Dolayısıyla da suç değerli arkadaşlarım seçimlik hareketli bir suç olarak karşımıza çıkmaktadır. Kanun tarafından sendikanın belirli olmasının aranması nedeniyle mağdurun genel anlamda sendikaya üye olmaya veya olmamaya zorlanması durumunda bu suçun oluşmayacağı ileri sürülmüş doktrinde. Bu görüşe değerli arkadaşlarım katılmayan ceza hukukçuları da var. Çünkü kanun tarafından belirli bir sendikaya üye olmamaya, olma veya olmaya zorlama değil, genel olarak bir sendikaya üye olmaya veya olmamaya zorlamaktan bahsedilmektedir. Bu sebeple bir kimsenin belirli olmayan bir sendikaya üye olması için zorlama eylemi de 118. maddede düzenlenen suçu oluşturacaktır. Cebir bu noktada fiziki zor kullanmaktır. Tehdit ise kendisini veya yakınlarının bir zarara uğratılacağı hususunda belli bir boyuta ulaşan, kolayca kurtulma olanağı olmayan hallerdir. Cebir veya tehdit ancak icrai bir fiille gerçekleştirilebilir. İhmali eylemde cebir veya tehditte bulunulması söz konusu olmaz. Ceza Kanunu 118. maddesinde tehditten söz edilmiş ancak tehdidin niteliği açıklanmamıştır. Her türlü tehditle bu suçun işlenmesi söz konusu olabilir.
Bu engelleme eyleminin cebir veya tehditle gerçekleştirilmesi gerekir. Bu yönden suç bağlı hareketli bir suçtur. Bu sebeple eylemin cebir veya tehdit dışında bir şekilde gerçekleşmesi durumunda suç oluşmaz. Örneğin sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi hile ile veya sendikasız olan işçilere daha fazla maaş vermek suretiyle gerçekleşirse maddedeki suç oluşmaz. Yargıtay, sanığın mağdura üye olacağı sendikanın bir terör örgütüyle bağlantısı olduğunu, bu nedenle o sendikaya üye olmamasını bildirme eylemi sebebiyle yerel mahkemece verilen beraat kararını onamıştır. Suçun oluşması için cebir veya tehditle bir kimsenin sendikaya üye olması veya olmaktan vazgeçmesi, sendikanın faaliyetine katılması veya katılmaktan vazgeçmesi ya da sendikadan veya sendika yönetimindeki görevden ayrılması zorunlu değildir. Bu amaçlarla mağdura karşı cebir veya tehdit kullanılması suçun tamamlanması için yeterlidir. Yargıtay da aynı görüştedir. Zorlamanın süresi de önemli değildir. Failin zorlaması sonucu kişinin sendikal haklarını kullanmasını engellenmesi sonucunun gerçekleşmesi durumu suçun tamamlanması için aranan bir şart değildir. Ve bu noktada belki temel cezanın belirlenmesi noktasında değerli arkadaşlarım, cezanın alt sınırdan uzaklaşılarak tesisi noktasında kullanılabilir. Yargıtay uygulamasına göre bu suçun oluşabilmesi için amacın gerçekleşmesi, başka bir anlatımla kişinin sendikaya üye olmaktan veya faaliyetlerine katılmaktan vazgeçmesi veya sendikadaki görevinden ayrılması da zorunlu değildir. Bu amaçla mağdura karşı cebir veya tehdit kullanılması suçunun tamamlanması için yeterlidir. Bu sebeple de bir tehlike suçu olarak karşımıza çıkmaktadır. 118. maddenin 1. fıkrasındaki suç genellikle işveren veya temsilcisinin işçisini sendikadan ayrılması veya sendika değiştirmesi, aksi takdirde işten atacağını, fabrikayı kapatacağını ve işsiz kalacaklarını bildirerek tehdit etmesi biçimde işlenmektedir. Yargıtay bu suça sadece kendisine karşı cebir veya tehdit kullanılan kimsenin Ceza Kanunu 118 Taksim 1. Maddesindeki suça katılabileceğine, sendikanın bu suça katılma hakkının bulunmadığına karar vermiştir. Yargıtay kararı değerli arkadaşlarım, dosya içindeki tüm bilgi ve belgelerden katılanın A. Kriko isimli iş yerinde işçi olarak çalıştığı sendikaya üye olma girişimlerinin sanık Bülent tarafından öğrenilmesi üzerine katılanın bu sanığın yanına çağırdığı, sendikaya girmemesini istediği, daha sonra sanığın katılana hitaben biz burada sendikalı işçi barındırmayız, sendika işinden vazgeçmezsen size hem bu fabrikada hem de organize sanayide ekmek yedirmeyiz, sendikaya üye olamazsınız. İstifa etmezsen organize sanayide hiçbir işe giremezsin, sana Eskişehir'de ekmek yedirmeyiz diye söylediği, bu şekilde katılana karşı bir sendikaya üye olmamaya, sendikanın faaliyetlerine katılmamaya zorlamak amacıyla tehdit ettiği anlaşıldığından, Sanığın cezadan kurtulmak amacıyla vermiş olduğu inkara dayalı savunmasına itibar edilmeyerek üzerine atılı suçu işlediği hususunda mahkemece tam ve kesin bir kanaat oluştuğu ifade edilmiş değerli arkadaşlarım ve Yargıtay da bu noktada cezayı onamış. 118. maddenin ikinci fıkrasında sendikanın faaliyetlerinin engellenmesi suçu düzenlenmiş. Sendikanın faaliyetleri tüzüklerine ve mevzuatlarına uygun şekilde gerçekleştirdikleri her türlü çalışmaları kapsar. Önemli olan sendikal hakların toplu olarak kullanıldığı bir sendika faaliyetinin mevcut olmasıdır değerli arkadaşlarım. 6356 sayılı sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanunu ile sendika ve konfederasyonlar kuruluş olarak isimlendirilen ve kuruluşların faaliyetleri de kanunun 26. ve 27. maddelerinde düzenlenmiştir. Bu maddelerde belirlenen sendika faaliyetlerinin engellenmesi suçun hareket unsurunu oluşturmaktadır. Bir sendika faaliyeti cebir veya tehdit kullanılarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla engellenirse sendikal hakların kullanılması engellenmesi suçu oluşacaktır. Cebir veya tehdide başka cebir veya tehdit konusunu yukarıda ele aldık. Bu noktada başkaca açıklama yapmayalım. Hukuka aykırı başka bir davranış teriminden ne anlaşılması gerekir? Bunu da daha önceki derslerimizde ifade ettik. Hukukun tasvip etmediği davranışlar bu çerçevede değerlendirilmesi gerekmektedir. Sendikal faaliyetini engelleme suçunun oluşması için kuruluş dilekçesini valiliğe vermiş ve herhangi bir şekilde varlığı sona ermemiş bir sendikanın olması gerekir. Bu maddeyle sendikaların faaliyetlerinin engellenmesi suçunun oluşabilmesi için mevcut bir sendika olması gerektiğinden bir sendikanın kuruluşuna engel olma bu suçu oluşturmaz. Örneğin failin mağdur arayarak bir sendika kurmaması için onu tehdit etme eylemi 118. maddedeki suçu oluşturmaz. Şartları varsa 106. maddede düzenlenen suçu oluşturacaktır. Değerli arkadaşlarım, bunu da ifade etmiş olalım. Ani bir suçtur. Bir anlığına olsa bile sendikanın faaliyetinin engellenmesi suçun oluşması için yeterlidir değerli arkadaşlarım. Yargıtay 118. maddenin ikinci fıkrasında düzenlenen suça doğal olarak sendikanın katılabileceğini düşünmektedir. 118. maddenin birinci fıkrasında düzenlenen sendikal hakların kullanılmasını engellenmesi suçuna sendikanın katılması konusunda kararları bu noktada çelişkilidir. Daha önce de ifade etmiştik. 118. madde kasten işlenebilen bir suçtur değerli arkadaşlarım. Bunu da ifade etmiş olalım.
Hukuka aykırılık noktasında sendikal faaliyetlere engel olmanın hukuka uygun bir nedeni varsa suç oluşmaz. Örneğin fail görevini yapıyorsa hukuka uygunluk nedeni dolayısıyla eylem suç teşkil etmeyecektir. Az önce ifade ettim, sendikaya üye olması kanunla yasaklanmış bir kamu görevlisi varsa ve bu kamu görevlisi sendikaya üye olmak istiyor ve bu noktada engelleniyorsa burada sendikal hakların kullanılmasının engellenmesi suçu da oluşmayacaktır. Türk Ceza Kanunu 119. maddesindeki cezai ağırlaştırıcı nitelikli haller değerli arkadaşlarım burada da geçerlidir. Suç bir sırf hareket suçudur. Dolayısıyla icra hareketlerinin kısımlara bölünmesi somut olay durumunda söz konusu ise suça teşebbüs söz konusu olabilir. İştirak noktasında değerli arkadaşlarım genel hükümler uygulanacaktır burada diyerek bu suça ilişkin açıklamalarımızı da tamamlamış oluyoruz.